Tarihe gömülmüş bir oyun oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tarihe çok gömülmemiş. Böyle beş gün falan önce. Ne oluyor lan? Neyse, silah buldum.
Ya çok kişinin oynamadığı.
Ee, oyunu birazcık anlatayım arkadaşlar. Bu oyunu oynayın. Güzel oyun.
Çok açıklayıcı.
Ciddi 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 anlamda güzel oyun. E, oyunun adı falan Cuisine Royale. E, oynayan vardı belki.
Allah!
Zaten ilk video kaç izlendi lan? <laughs> Bakmadım ben ona.
Bilmiyorum, on yedi miydi, yirmi yedi miydi, yirmi miydi, öyle bir şey.
E, en son yirmi beş falandı ben baktığımda. Neyse, konumuza gelelim. Bu oyun e, bir Battle Royale oyunu. Ama şöyle Battle Royale, silahlar falan e, İkinci Dünya Savaşı'nın silahları. Mesela Tolga, silah bulabildin mi?
Tabancam var.
Ney tabancanın adı? Söyle, ben bir açıklama yapayım.
Dreyse M bin dört, bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz yedi.
Anasını tamam, ben ona tamam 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 ben onu açıklayamayacağım.
<laughs>
Gel bak, gel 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 bak, burada silah var.
Ne silah var?
M P M P otuz beş varmış mesela. M P otuz beş ya Alman yapımı olması lazım ya da A- Amerikan yapımı olması lazım.
O canım gitti lan. Silah nerede lan?
Orada
Gördüm.
burada tabanca var.
Bayağı da mermisi varmış.
Hemen şu tabanca alayım.
Üf. Ne oldu?
Kaç mermisi var?
otuz iki.
Benim ben ben. Benim ben kondüktör. Bu ne arkadaşlar?
Aa, para.
Aa gel. Aa. Bak bak bak, burada silah var. Al bunu. Ya mesela bunlar falan hep Birinci Dünya Savaşı, şey birinci diyorum, İkinci Dünya Savaşı silahları. Birinci Dünya Savaşı silahına hiç denk gelmedim şu an. Var mı bilmiyorum. Ee, oyunumuz oyunumuz güzel oyun.
Hmm.
<laughs>
Gayet iyi. De.
Bence harbiden gayet iyi ya. P U B G ile yarışır. Ben scope buldum.
<laughs>
<laughs> Ee, bir de şey soralım. Ee, ben sorayım onu. Ee, yorumlar falan yazın. Ee, Left four Dead gelmesini istiyor musunuz? Onu Tolga ile bayağı iyi.
Aa, hayır.
O bayağı iyi, bayağı iyi. Evet, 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 evet.
Oha.
doksan sa- Lan ne? O uçtun lan. <laughs> Ne yaptın lan?
Ne oluyor lan?
Ne yaptın oğlum, uçtun? Aa, ben de uçtum.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum. doksan saat Left four, Left four Dead.
Aa! Aşağı düştüm. <laughs> İzleyecekseniz Tolga çekecekmiş. Ben de.
Hayır.
Evet.
Allah Allah. Yo.
İnsan, insanların önünde kavga mı edelim? Allah Allah.
Allah, kaç katlı burası?
Zekalı.
Ben öldüm, ben bir şey yok. <laughs>
Hmm, benim ben kondüktör. Ben şimdi şu Canned Food Box ne işe yarıyor? Bir dakika. Şunu bir al bir bakayım. Ye.
Call of Duty ikideki gibi böyle silahlar, bir de yakınlaştırması falan aynı.
Aynen aynen. Call of Duty gibi ya.
Oy. Oğlum bu da Apex gibi lan, tırmanabiliyoruz.
Ha, Apex gelsin bir de. <laughs> Gerçi ben Apex'i sildim.
Sildik ya oğlum.
Sildim ben Apex'i ama.
Ben de sildim.
Ben de sildim. Sevmiyorum çünkü Apex'i yani.
Hadi. Oo!
Ne oldu lan?
Silah düşürdü.
Silah mı?
<laughs> Silah.
Şöyle. Bu aptal silah. <laughs>
Burada tabanca var istiyorsan.
İşte böyle oyun önerileriniz varsa yazın bize. Biz oynayalım. Elimizden geldiği kadarıyla, gücümüzün yettiği kadarıyla.
<laughs> P U B G.
<laughs> P U B G oynayın abi. <laughs> Yo. <laughs> Oğlum ben P U B G oynamam ki.
Yok.
Ben bunu oynarım, P U B G oynamam. Ananı.
Ben de oynamam.
Tolga bana Tolga.
<laughs> Ananı yiyeyim. Level atladı.
Tolga <laughs> Tolga bana bir şey biri sıktı. Sen mi sıktın?
Bana biri bir şey. Hayır lan, ben geziyorum. Ev çok büyük.
O evde şato geziyorsun amına.
Kaybolmuş olabilirim. Çok ayıp.
Ben de ölmüş olabilirim şu an. Aa, kelebek var omzumda lan. Aa! Aha!
Kelebek zaten var ya. <clears throat>
Oğlum çok kötü. Gider mi bu kelebek? Ben bu kelebeği çıkarmak istiyorum.
No. Oo. Aa, sigara var lan ağzımda. Oo. <laughs> RTÜK, RTÜK ne yapıyorsun RTÜK?
Bakayım. Anneni.
RTÜK uyuyor. Ağzımdaki sigarayı görüyor musun?
Bakmam lazım. Bakmam lazım görmem için. Ne oluyor oğlum?
Adam var, adam var, adam var.
Ben ben benim o. Sesini.
Hayır, başka biri daha koşuyor.
Benim ben. <laughs> Bakayım ağzına. <laughs> Çok iyi duruyor lan.
Oğlum çok iyi lan.
Arkadaşlar sigara.
Allah bak dedim dedim adam var dedim.
Arkadaşlar sigara sağlığınıza zararlıdır. İçmeyin, içilmeyin.
Aynen. Ben adam var dedim. Ya, o benim, o benim. Ses kasıyorum o kadar.
O benim. Ben kasa.
Oy, karşı çatıya atladım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ve bu niye bu kadar hoşuma gitti hiçbir fikrim yok.
Ben de ben de kasa. <laughs> Ben nerede kaldım lan?
<laughs>
Oha çok iyiyim. Dur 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 dur. Heh, dur geldim.
Kullanmadığımız ne var? Bu var. Bu var. Bu var. Atabilir miyim? Bu da var.
Scope var bak. Scope alsana scope.
Bende dört x var oğlum zaten.
Ha.
Aa, böyle de yapabiliyorduk değil mi?
Ha.
Oha, sigara ne oluyor lan? Sigara, sigaraya ne oluyor oğlum?
Bitiyor.
Bu sigara ne işe yarıyor acaba? Yok lan, bitmiyor aynı.
Süs. Süs. Adam içine çekmiyor sigarayı. Arkadaşlar sigara içmeyin.
Sigara içenler sigara içerler. Neyse.
Anam.
Alandayız.
Vay anasını avradını be. Tolga'dan iyi ha vallahi. Yalnız ilk killini aldın, ne düşünüyorsun?
Aynen, ilk killimi aldım, mutluyum.
Anneni. Bende gene serum var. Bu serum ne işe yarıyor bilmiyorum.
O ne lan? O ne lan? O ne lan? Bizim ka-
Tolga'nın şimdi kafasına füze düşecek.
Oğlum korktum benim kafama geliyor diye.
Ben de ben de buraya yakındı yani.
Oğlum çok garip garip sesler geliyor. Aa dur, onların mermilerini alayım ben.
Öyle. Sen pompalı mı kullanıyorsun?
Kullanmıyor mu? Kullanmıyormuşum. Bırak.
Ee, gerizekalı. <laughs>
Ya belki mermisi işe yarar diye.
Arkadaşlar böyle bir yok. Pompalı mermisini şeye mi takacaksın? Ta- Tabancaya falan mı takacaksın? Ne planlıyorsun?
Oğlum ne oluyor?
Çatışıyorlar. Her yerden kanlar geliyor.
Oğlum burası zaten bizim en başta geldiğimiz yer. Neyine loot diyor?
Bakmak için çıktım oğlum burada.
Oğlum uçak.
Abi. Of, nereye düştü?
Şuraya şuraya şuraya.
Gördüm.
O neydi lan?
Ben ben gidiyorum ama ben merak ettim, loot olabilir, ben gidiyorum ona.
Ben de merak ettim. Kafamda tava var arkadaş.
Bende tava var, bir de şey var, serum var. Bir de zırh var. Serum zırhın içinden geçiyorsun.
Aha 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 çatışıyorlar.
Seni mi vuruyorlar?
Hayır hayır çatışıyorlar. Koşma koşma. Ağzına dediğim ben nasıl öldü? Solunda biri var. Düşürdüm onu, solunda bak. Çalıların arasında biri var.
Sana heal verebiliyor muyum?
Bilmiyorum ne oldum ben. Ben öldüm galiba.
Bak şimdi bak bak. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm de bilgisayar dur. Dur bir dakika kanka, dur dur dur.
Çatıda adam. Çatıda çatıda bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Nereme? Ha.
Oo, first blood başarımı kazandım.
<laughs> Oyunu bilmiyoruz. Oyunu bilmediğimiz için öyle. Oyunu, oyunu da oynayamıyoruz.
Dur dur bir el daha akar.
Bence bir aynen akar.
Dönü dönü. Na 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 na.
Aa bu direkt başlatıyordu değil mi lan? Ben onu unuttum.
Aynen.
Yayıldım, uçak falan gelecek diye bekliyorum.
Sağ. Neyse ben de yan eve gireyim bari diyecektim.
M P kırk buldum gene. Ne bağırıyorsun lan benim adam?
Evet donmuş. Neyse araba kullanıyorum.
Benim adam geri zekalı herhalde.
Gel arabaya.
Gerek yok ya.
Gel gel. Benim silahım yok. O yüzden.
Oyun niye böyle bir yere attı bizi?
Bilmiyorum.
Bir tane ev var, bir tane ev, M P kırk var bende.
Benim bu oyunda ayar yapmam lazım ya.
Bir yere gidiyorum ama. Şöyle bir map'e bakayım. Şöyle gidebiliriz. Burada var mıdır bir şey?
Oyun, oyun altta battı bende. Bir dakika geliyorum hemen.
Oğlum ne güzel çıktım lan yanlışlıkla. Şurada silah gördüm. Tabanca.
Tabancanın mermilerini ben aldım galiba. Yok almamış.
Çıplak ayakla koşuyoruz ya.
Hı, tamam oyun şu an bende daha akıcı. Ha, M P on sekiz Amerikan yapımı silah, bunu biliyorum. Ha bu Birinci Dünya Savaşı işte. Bu Birinci Dünya Savaşı silahı. Tamam tamam.
Bende sadece tabanca var.
Battlefield birde vardı bu. Atayım sana silah gel.
At. Bir de elimde poşet var.
Al. Şu bir de şu muydu? Aynen bu.
Oh eyvallah. Bu silahı çok seviyorum. Gel arabaya.
Burada bir şey var mı?
Yok yok.
Silah vardı gerizekalı. <laughs> Ses yapma.
Araba kaldı reis. Çekici çağır.
<laughs>
Oğlum bin de gidek lan, neredesin?
Arabadayım arabada. Lan ne yaptı?
Ne oluyor lan?
Sana mı vuruyor? Canın gidiyor mu?
Bilmiyorum ki. Dur dur dur, param var param var. Allah. Ben bir şey alamadım lan. Aldı her şeyi.
Para mı attın? Para mı attın ki sen? <laughs> Bu ne abi? Omzumda bir şey var.
Ağzımda sigara var.
Ha sigara mı? <laughs> Lan o sigara mıymış? O ne lan? <laughs> Ne bileyim o böyle bir şey çıkıyor böyle bir yerde. Arkadaşlar sigara içmeyin, içirmeyin.
Telif yemeyin. <laughs>
Yok lan. <laughs> Zaten on on beş kişi izliyor. Ne telifi ya.
Düşünsene. Telif atıldı sigara. <laughs>
Sigara telif attı. Atan Erdem'dir bence.
Yok be.
Erdem telif atar. Erdem kıskanç. Şaka yapıyorum. Erdem'i severim. <laughs> Oğlum bu sigarayı bırakamıyor muyum ben, bu ne ya? Aa sniper buldum.
Bilmiyorum, dene istiyorsan.
Aa sniper buldum, tamam.
Bir yerlerden sıkıyorlar ama nerelerden sıkıyorlar?
Heh, Kar doksan sekiz de buldum.
Fener açabiliyor muyduk?
Biz çok uzaklaştık senden. İnş ölmeyiz.
Smoke bombası buldum.
Ben senin yanına doğru geliyorum artık. Taramalı silahımı alayım. Abi buralar ama full lootlanacak yer lan. Gelsene.
Burada da lootluk yer var. Oğlum Galata Galata.
Small bag mi? Neyle değiştirdim bunu? Large bag'le neyle değiştirdim? Oğlum small bag'in neden large neyle değiştirdim şeyde?
Fener Fener açabiliyor muyduk Fener? Bir daha sorayım.
Hayır kanka dedim ya. Açabiliyor muyum? Bir bak oğlum la, ne bileyim Allah Allah. Ya oyunu sen de oyunu sen ne kadar oynadıysan ben de o kadar oynadım. Manyağa bak. Night Scope mu? Ha, Night Scope. Bir şey mi bu?
Dur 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 dur.
Tak bir bakayım.
Yanımdaki sen değilsin, burada birileri var. Neyse gittiler herhalde.
Vallahi bilemeyeceğim. Nereden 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 nereden?
Bilmiyorum.
Nereden sniper'ım var, nereden?
Bilmiyorum.
Sana geldiğine emin miyim?
Aha yine silah düşürdüm. Ne ballı adam.
Para veriyorsun biliyorsun değil mi?
Evet.
Ha, iyi o zaman. Siperden gidiyorum. Sipere gelsene. Siper rahat.
Bir daha para buldum hem de öküz gibi.
Şuradan kullanmadıklarımı at. Gel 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 gel. Şu sigarayı nasıl bırakabiliyorum ya? Heh şuradaymış, tamam bıraktım. Oh, almak istiyorsan al şurada.
<laughs> Havalı görünüyor.
Allah Allah. Benim kafamda bir de kasket var. Şey kasket diyorum, kanat olması lazım ya. Ha ayağımda. Ha, o daha havalı.
Kasket var.
Kasket ayağımda kasket. M P kırk mermisi yok ama.
Ana! Oğlum beni görüyor musun? Bak bana bir.
Ha evet evet, o ayakkabıyı ben ilk oynadığımda almıştım. altı x scope.
Buralar lootlanmış.
altı x scope buldum. Şu night scope'u bırakıyorum.
Kar doksan sekiz var, mermisi yok.
Ben lootlamış olabilirim benim. üç altı x scope iyi ha. Bu Call of Duty şey gibi ya. Call of Duty diyorum. Battlefield beş gibi bu. Aa, Strike Flashlight. Flashlight var. Ha.
Aynen işte hangi... Şeyde vardı değil mi o, böyle silah yerine alınıyordu.
Çok aynen ta- şey yerine, bu bıçak yerine. Nereye düşecek? Bak bak bak, burada burada silah var, bak bak gel.
Kim sıçıyor lan?
Gel gel.
Geldim.
Sniper hem de sniper sniper. M P kırk mermisi var mı kullanmadığın?
Yok, ben bunu kullanıyorum zaten. Değil mi?
Gel burada. Gel gel burada burada gel.
Yok M P.
Sen M P on sekiz kullanıyorsun, onu ben attım sana.
Nerede lan silah yok?
Oğlum yukarıda şeyde. Gel a burada.
Ha, orada yer mi varmış?
Aşağıda da night scope var. Onu da al.
Nerede?
Aşağıda aşağıda şeyde, mutfakta gel. Tak onu da silahına. Ben de gidiyorum. Üf. Bugün son lan. Aa. Bugün son he.
Ne?
İftar.
Aynen. Aa. Aa.
Hı. Oo, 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 oo.
Bunu ş-, bunu şuraya al. Buna takabiliyoruz mu? Oğlum bu şey lan. Red Dot.
Hı. Evet.
Sniper'a tak. Abi niye taramalıya tak? Allah, çatıya zıpladım.
Gene biz çok mu uzaklaştık? Yok. Buradasın lan.
Yo, bence burada yatabiliriz. Şey, oturalım yani.
Bence de buraya buraya kurulabiliriz. Sen tabii daha iyi bilirsin. Sen P U B G oynamış, geçirmiş, görmüş, geçirmiş adamsın.
Burası iyidir. Şu an nerede olduğuma baksana. Şeyin içine, Allah kahretmesin. Gel gel yanıma gel.
<laughs> Nasıl çıktın? <laughs> Ayakkabıyla mı çıktın?
Zıpladım.
<laughs> De.
<laughs>
<laughs> Çok iyi lan. Şuradan adam geliyor öyle toruyor olur.
Daba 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 daba. Hafif ses vereyim mi tabancayla? Şöyle cam kırayım.
O ne biçim adam? Aa, adam vurdu zannettim.
Yok lan. Biz buradayız. Si- Oğlum sigara nere? Sigara evet kafama geldi arkadaşlar.
Allah düştüm, ben gidiyorum.
Canın gitti mi?
Vuramadım ki. Vur bakayım. Yok yok yok. Yok yok.
Yok.
<laughs> Dur şuradan gene tırmanayım ben bir. Sana da kardeşim gacırdama.
S- sandalye alacağız. Paramız yok. Allah belanı. Oh! Kim lan o? Kim?
Gel ya gel gidelim böyle. Böyle oyun geçmez. Bela oyna lanet olsun. Aa, adam adam.
Lan orada orada.
Tiplere bak, tiplere bak, tiplere bak.
Bayağı bir vurdum adama.
Ben de vurdum. S falan attım.
Ah kaldır beni, beni kaldır, beni kaldır. Düştüm. Koş.
Nasıl kaldırayım ya? Nasıl kaldırıyorum? Ha, F.
Ne bileyim lan, F falandır. Ne yapıyorsun? Elle şey yapıyor.
<laughs> Sikiyorum galiba bilmiyorum.
Teşvik ediyor. Kaldır kaldır.
<laughs> Gel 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 buraya gel gel.
Gir gir. Ben demiştim. Burada bekleyelim demiştim.
Bak bak bak. Silah mermisi bitti. Çok net mermisi bitti şu an.
Şeyler yiyorum.
Arkamda lan, arkamdaymış abi. E, içeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
Aa.
<laughs> Ne salak adamsın. <laughs>
Vurdum onu da.
Aa, First Blood başarım kazandım, iyi güzel. Bak oyun böyle daha güzel oldu. Ben full screen Windows'da oynuyormuşum. Yani full screen'i aldım, bir yirmi dörde tekrar aldım ve iyi oldu.
Bu kadar yeter mi? Bir el daha şey çekelim mi?
Bence bugünlük bu kadar video yeter.
Bence de.
Zaten atacağı video var Solgan'ın.
Yani üşenmezsem önünde iki video daha var.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ya da bu videoyu zaten bilmiyorum.
Aynen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sigara içmeyin, içirmeyin. Görüşürüz.
Görüşürüz bay bay.